Bezekçi kadınlar yürüdüler, iyicene yürüdüler. Ama sen, ama bertilme hemen, ağzımla kuş tutayım diyerekten uzanma hemen ermemiş yapraklara, yaprakların işte duy sen de naralar yükselmektedir bir yerinden. Ahadır içerdeler, ahadır yürüdüler. Yürüye yürüye bak işte bahçemize, bahçemizin en erkek meydanına kekeme karlar getirdiler. İşte getirdiler arduvaz irisi evlerimizi dize ve kekeme karlar, yani fatihası, yeni tercemânı yani kara günlerimizin, yeni hamayıllar yığmasın mı döşümüze? Gel ellerini gel, sen de kirle bu karla. Bak bir kardan adam yaptık, gözleri şehla.